Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk.
Muhammed Ali. Ben Muhammed Ali.
Bugün sizlerle It Takes Two'nun altıncı bölümünü çekiyoruz. Çok konuşmadan hemen başlayalım. Ne oldu?
Look, a light.
Bir şey oldu.
Let's go.
Ben öldüm. Hayır.
Şunu
Ey oldu.
yaptım. Başlayalım hemen. Ne yapacağız ki?
Uuu, erkek benim.
Aa, ben buraya hız ses. Onları karıştırdım.
Bu karıştırdım.
Başlayalım hadi.
Cody, steer straight ahead.
Oo, number number.
Aye, aye, Captain.
Hayır sakın.
Hayır.
Yes.
Yandınız arkadaşlar. Hayır dedi.
Yapamadım hayır.
Ah, let there be
Aa, burada.
Ya suya düştü.
<laughs>
Ne yapacağız ki?
Şunun üstüne mi zıplayacağız? Oo.
Zıplayayım mı? Bir şey olur mu?
Öldüm.
Allah Allah, hiçbir şey olmuyor.
Yosun oluyor galiba.
Yosun değil, deniz anası. Nasıl yosun olsun?
<laughs> Yosun ayağıma değince. İsterdim. Ama yüzer tabii. Ya kendimi robot oyununda hallediyorum sanıyorum. Neyse.
Arkadaşlar bu arada robot oyunu da yapacağız. Ee, ileride çok iyi oyunlar oynayacağız. Hello Neighbor, işte başka iki kişilik oyunlar.
Angry Neighbor.
Whoa, beautiful.
Angry Neighbor'ı maalesef oynayamıyoruz.
Evet, oynayamayacağız. Olmuyor çünkü.
Ee, bir de şey vardı, onun adı neydi?
Ne?
Bir şey vardı onun adı.
It Takes Two'nun ikinci.
Ha, iş, ikinci oyunu.
This must be the squirrel's history.
Çok yakında arkadaşlar.
Is that supposed to be us?
Ee, başka bir oyun oynayacağız çok yakında.
Belki sekizinci e, bölüm.
Belki bir gün sonra.
Belki sekizinci bölüm. E, dokuzuncu, onuncu bölüm. Aa.
Burada ne yapacağız? Burada ne yapacağız?
Neden atlıyorsun, öleceksin?
Aa, ölmedim.
Aa.
Taşa atladım ama. Burada ne yapacağız ki? O ne?
Mavi bir şey var.
Aa! X diyor.
Ha, buraya
O ne? Mavi şeyin yanına gittim, bana bir şey verdi.
bir şey mi verdi?
Bak.
Aa.
Öldüm ama. Dikkat et. Yine mavi şeyin yanına gidelim. Heh.
Ya ben şuna
Ya bu mavi şeyler ne? Uzay gemi.
bilmiyorum ki. Mavi şeylerin üstüne atlayınca bir şey oluyor.
Uzay.
Ben bir yerden bir yere atlıyorum.
Uh. Düştüm.
Neden attım?
Öldüm.
Ben ne yapacağım şimdi?
Hey! <laughs>
Aha! Buraya geldik.
Oraya mı atlayacağım?
Galiba öyle bir hayır.
Öldüreceksin.
Aa!
The heck is that?
Bu ne? Üstüne mi atlayacağız?
O, o ne? Canavar mı? Hey koca olan.
Right, nature boy. What do you
Pekala
Ay!
call this?
doğa, doğa uzmanı.
Uh, it's a giant fish.
Bu dev bir balık.
Fish that can fly? Yeah, looks like uh, looks like some kind of catfish.
Uçabilen bir balık mı? Ha, bu tür bir balığa benziyor.
How does that help us now?
Şu an bize faydası ne?
Uh, well, well, catfish aren't dangerous.
Hmm, şey, balıklar tehlikeli değiller.
It's big enough to eat us. No, no, no.
Bu bizi yiyecek kadar büyük bir balık.
I'm getting a good vibe from this guy.
Yok yok yok. Hayır, arkadaştan elektrik alıyorum.
It's moving. I think it's trying to throw us off.
Bizi üstüne atmaya çalışıyor.
No, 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 no. It's just swimming.
Hayır hayır hayır.
Fish do.
Yüzüyor sadece. Balıkları böyle yapıyor.
Just stay on its back.
Sadece sırtında kalmaya devam et. Sırtında kalacağız herhalde. Allah Allah, çok garip. Ne yapacağım?
Ya ölüyorum.
Aa, ben de öleceğim. Bir de sağ sol yapma. Dümdüz git işte ya. Allah'ım sinir ediyor beni ya.
Öldüm az önce.
Evet, az önce.
Orada e, kız olan benim.
Bir dakika, sana bal atsam bir şey olur mu sana bal atsam?
İnşallah.
Oh!
Orada
Ya Rabbi ya Resulallah. Sinir oldum.
Yerinde yerinde durmuyor ki bu.
Yerinde.
O seni böyle. Ha, tamam. He, şarkıya daldık. Yeter.
Uh, Cody, is that to
Lan!
Öldüm aslansın.
swim right through that wall?
Ölüyordum neyse.
Öldüm.
Allah'ın yanına
Ya neden ölüyorsun?
Allah belanı versin Cody. Bu benim suçum değil.
<laughs> Allah be.
<laughs>
You know, I am getting really tired of falling. Well, be grateful you're in good shape.
En azından formdayız.
Yeah?
Öyle mi? Sağ ol May.
I meant good shape in this world.
Dünyadan demek istemedim. Bu dünyada demek istemedim.
I see.
O.
So you're saying I'm in bad shape in my real body?
Gerçek vücudumda formda olduğumu mu söylemek istiyorsun?
I didn't say that.
Öyle bir şey demedim.
May, I am made of clay.
May, kilden yapılmışım ben.
Could you run, jump, and fall like this in your real body?
Ama gerçek gücün zıplayabilir ve düşebilir misin peki?
No.
Hayır, kesinlikle.
Exactly. So, enjoy it while it lasts.
Bu yüzden hala bunları yapabiliyorken tadını çıkar.
Okay.
Peki, hadi.
Dur şeyim çıktı.
Burada bir şey yapalım. Ee, ne yapacağız burada? Ben R bire bastım ama bir atış poligonu.
May, look! Shooting range.
Poligonu. Bu ne? Ve Uçtu.
Hey, May, come here.
İşimiz bu.
Bu ne? Game over. Sana mı atacağım şunları?
All right, I'm looking forward to this.
Mesela
Ben sana atacağım. Hadi savaş. Kim kime atarsa.
nasıl atıyoruz?
Ha, ilk R ikiye basıyorsun. Sonra
Wasted I know how to handle a plunger.
hadi gel. Vuramıyorsun değil mi beni?
Cool.
Bunları mı vuracağız?
Watch and learn.
Biz bunları vuracağız herhalde.
No problem.
Seni yemin ederim.
Simple. I'm trigger happy. He's away. Yeah, ma.
Senden daha iyi vuruyorum.
Nothing to it. Boring.
Ama ben ben
Hey, May. I'm a sharpshooter.
Geldi.
Shooting plungers doesn't require precision.
Gel. Buradan mı gideceğiz?
Galiba. Hadi bakayım.
Gel. Git.
Ba- bağıracağım ben.
Uy. Bum, bum.
Ya yine mi bu?
Aa, bir şey diyeceğim.
That looks like an elevator over there. We have to cross over.
Ne?
Şunun renklerine baksana bir.
Yeah. But that's a deep
Ne?
Köşedeki renkler.
pit.
Ne? O Fenerbahçe.
Şuraya sniper.
O mavi şey mi?
Sponsorluk yapmışlar. Fenerbahçe'nin şubesine ilk takısı yazıyor.
Zaten ilk bunun yarısı Fenerbahçe.
Baksana. Ne yapacağız şimdi?
Ay, olacak.
Uh, where are we going? Only one way out.
E sıkamıyoruz daha.
They're back with their
Evet.
Aa, aa kaç.
crazy saws!
Ne yapacağız?
Bunlardan kaçacağız galiba.
Kaçtım ben. Sen de kaç. Hayır. Kaç kaç kaç. Hayır kaç. O tek. Ya bu ne? Nedir?
Ya.
Ya dur geliyorlar.
Oyun bu oyunun çıkışı mı?
Hayır. Tamam dur dur.
Yoksa bu oyunun çıkışı mı?
Ben öldüm, sakın ölme, sakın ölme, sakın ölme.
Ay ay ay. Ne zaman gideceğim? Aşağı atayım mı?
Ya! Kendisi öldü. <laughs> Ya yemin ederim ben hareket etmedim. Bak yine ben.
Hadi.
Öldüreceğim.
Bir dakika. Bekle, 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 bekle.
This one's sap!
Çok çok çok
Her yeri bal yaptın abi. Ne?
Ringe çıkacağız herhalde. Ne yapacağız ki? O, çüş.
What is this place?
Burası neredeyse.
Uh, I don't know, but they look pretty angry.
Ee, bilmiyorum ama bayağı kızgın gözüküyorlar.
Yeah, they do.
Aynen katılıyorum. Öldü, öldü. Yapışta babası var.
Ne böceği? Neyse.
Vıç vıç böceği. Vıç vıç böceği.
Bıç bıç böceği mi?
Oh, are you ready for this?
O hazır mısın?
I'm not sure.
Emin değilim. Ne yapacağız?
İğrenç böceği yani anladın sen.
Damn! My sap isn't sticking to him!
E vuruyorum vuruyorum olmuyor.
Ya bunu sıkmıyor. Şu delikten ne çıkmış?
Baksana. Hmm. Hmm. Öldüm. Bu ne? Bal mı? Ha, bal sıkacağım, sen bunları şey yapacağım.
Galiba.
Bal sıkacağım.
Orada.
Hadi patlat. Ya bunu niye patlatmıyorsun sen? Vur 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 çabuk ya.
Ya nasıl? İki saattir öyle yapıyorum.
Sakın sakın. Gelme. Vur patlat. Lan. Üstüne girdim. <laughs> Bak ben her yeri gulu gulu yapıyorum. Ha. Gulu gulu. Evet. Ama ben hiçbir şey yapmadım. Aa! Vurma bir daha bana. Anneme söylerim sana. Dur dur geliyor. Patlat.
Neden patlatmadın?
Gelsene. Bir bay bay.
Bir de buraya geçelim olur.
Ha. Bak direkt patlat. Patlat.
Olmuyor, olmuyor.
Biraz daha uzak durmamız lazım burada. Gelsene. Hadi bay bay. Bak biraz daha uzak dur. Gel. Biraz daha uzak dur. Ya bana gel, yanıma gel. Yanıma gel diyorum.
Ya. Ölüyorum ben.
Gelme, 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 gelme. Patlatma şunu. Bekle. Gelsin, gelsin, gelsin. Bırakın gelsin.
Ya bana neden?
Bak şurada dur, şurada dur. Ya vurma.
Patat. Tamam aferin sana yine. Patat patat patat. Ya sıkıyorum sıkıyorum niye olmuyor? Patat. Bak direkt bak Messi gibi. Patat. Aferin. Gelme bak sakın gelme sakın gelme şuraya. Bak.
<laughs> Furkan edit.
Yardım et yardım et.
Öldüm öldüm öldüm.
Ya gelme.
Neyse.
Aa yok. Sakın ölme sakın ölme. Aferin sana.
Dead. Hı. Aa zıplayacak.
Sakın.
Yine. Ya nasıl?
Aa,
Crow. Crow abi. Anladım. Brawl Stars.
dur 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 gelsin. Ya zıplama. Bana gel niye ona gidiyor? Bak Mamte geliyor. Patat.
Boşuna mı yaptım? Ay yine zıplayacak yeter.
Aa, zıplama. Dur.
Bak. Hep benim yanımda zıplıyor.
Sakın gelme gelme. Aynen seni bilmiyorum.
Ay yine zıplayacak kanatlarını aç.
Ya. Vur hadi.
Ya!
Patat. Abi nasıl? Heh. Ne oldu?
Gitti.
Deplasmanda
Wait, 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 wait. Don't kill me. I'm just a beetle. <coughs> I don't even like the wasp.
Ya ben her yeri vururum. Arıları sevmiyorum bile.
So why are you on their side?
O halde neden onların tarafından?
I'm a mercenary.
Paralı askerim var.
I fight for anyone who pays me food and shelter.
Bana yemek ve barınak herkes için çalışıyor.
What? Huh?
Ne yemeği?
Worms?
Solucanlar mı?
Slugs? Larvae?
Sümüklü böcekler mi?
No, I'm a vegetarian and gluten-free.
Lavalar mı? Hayır, ben veteriner. Gluten de yemem.
I get paid nectar.
Bana ödeme yapıyorlar.
Okay. Well, uh, you know the queen?
Oh tamam. Kraliçeyi tanıyor musun?
She has all the nectar.
Bu nokta orada.
So if you help us take her down, you can have as much nectar as you want.
He. Onu alt etmemize yardım edersen istediğin kadar nektara sahip olabilirsin.
I can?
Gerçekten mi?
Yes, you can have it all.
Evet, hepsi senin olur. Müthiş.
Oh, yeah. <laughs> What? What are we waiting for? Come on, jump on!
Ee, bekliyorsun? Hadi. Atlayın diyor.
Gene bin.
You steer, Cody.
Ne yapacağız?
Sen mi kontrol ediyorsun?
Tamam ben sürüyorum.
Make it jump, Cody! I'm trying!
E ne yapacağız? Ben burada anlamadım ki hiçbir şey.
Hey, people, slow down!
Yoldan gideceğiz herhalde.
Cody, slow him down! I can't! Stop backseat driving! Ugh! Go down! What? Shoot them!
Ya aferin sana, yine vur.
Kill them, May! Stop backseat shooting!
Ya.
Yummy!
Hayır. Çok kurtardım. Hadi. Bak yukarıdaki de geliyor. Vur. Tamam onu da vur. Ha sen ben aldım.
Neden zıplamadın? Yükleniyor.
Bekle biz kesin. Ya atlıyorum olmuyor. Geç yapıyorum.
Sen yapamıyorsun.
Nectar!
Yeter. Vur hadi. Ölüyordum.
That nectar?
No, definitely not!
Dur sen hiçbir şey yapmana gerek yok. Hiçbir şey yapma hiç. Alim profesyonel çünkü.
Aynen. Ben daha iyi sürerim.
Hey, you better not get us killed if you want that nectar.
Sürerim.
Oo.
Nectar!
Bunda bir vur bir tane.
No! Still no! Shoot them!
Vurdum zaten.
Nice one, May!
Zaten.
Aa, bu da çıktı. Hayır, çekirge. Çekirgeler şey oldu. Yeşil.
Niye vurmadın?
Ne?
Niye vurmadın?
Nectar!
Yemekler sana kurban olsun.
Her zaman zıplıyor. Evet. Zıplamayı da hiç sevmiyorum. Aynen.
Ey böcek, ağacın sonuna geldik. O iş bende, inancım tam. Öldü.
Uhu. Uhu. Her şey çok iyi. Ne? Tövbe. Kulaklık aldığım için.
Ömer biraz kalksana. Dik. Nereye düştük biz ya?
Aa!
Öldüm. Bu boss'tan sonra
Cüret ederiz. Kraliçemize meydan okumayın.
Listen, we know you're not the real queen.
Gerçek kraliçe sen olmadığını biliyoruz. Sen bir robot.
robot karınca.
Yalancı. Ben yüce kraliçeyim. O bizim yüce kraliçemiz.
Arı boss. Adı yok arı boss.
Kesinlikle. Saldırı. Ne yapacağız? R bir diyor. Ne yapacağım? Uçaklara mı sıkacağım?
Galiba.
Sıkamıyorum ki sen şu arılara bir sık. Çabuk çabuk çabuk. Ne güzel vuruyorum.
Don't listen to her. We're slowly chipping away.
Ya. Sıktım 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 çabuk. Önüne sıktım, önüne sıktım, önüne sıktım, önüne sıktım. Önüne sıktım. Çabuk vur.
Challenge.
Önüne sıktım, önüne.
Haydi.
Çabuk vur. Önüne sıktım.
Sen hep önüne sıkıyorsun biliyor musun?
Göğsüne sıktım ha. Heh, arkasına sıktım. Sıkıyorum. Hadi. Her yerine sıkıyorum şu an.
Challenge. Haydi. Hard. Stars. Oha.
Ne oldu?
Ne yapacağım?
Bak. Bir de saldırıyor. Oraya sıkıyorum da yetişmiyor.
Öldüm.
Öldü mü?
Allah rahmet eylesin.
Vurmam geber.
Ulan.
Kulağını tak.
Taksana bir. Kötü oldu.
Oldu mu?
Tamam. Hadi başlayalım. Sesin bir değişti ama. Haydi.
Vurmuyorum. Bak arılara vur, arılara.
Ya dışarıda cehennem yaşıyorlar. Ne yapıyorlar?
Bak vur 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 vur. Bravo. Sıkıyorum, sıkıyorum, sıkıyorum. Önüne sıktım, göğsüne sıktım. Göğsüne sıktım, göğsüne.
Bu kafası. Hayır. Yok.
Göğsüne. Ne oldu? Bura ne?
Ne oldu? Yükleniyor. Ya yine de mi?
Ya iyi. Yanlış yanlış.
Yeter bir.
Arkadaşlar özür özür dilerim.
Ne desene.
Yeter iki saattir.
Başladım.
Hep
Başladım. Hadi vur. Bak benim önümdeki ballara vur. Helal. Hadi. Alt tarafına sıkıyorum. Alt tarafına sıkıyorum. Alt tarafına bal attım. Alt tarafına bal attım.
bak.
Sonuçta attım ama yani. Yine attım. Yaparsın. Aralara da sıktım. Aralara da sıktım. Helal. Geldim. Arkasına sıktım. Arkasına sıktım. Dikkat et. Vur. Helal. Aralara vur. Bunu da aralara vur. Aralara vur, aralara. Bravo. Aa, altı kişi kaldı.
Ha?
Beni uçurtuyorlar. Bomba bırakırım.
Uçak geldi. Oh!
Bu ne? Dağıl. Dağılalım diyor. Dağıl.
Öldüm.
Shield, swords, and now this?
Ben burayı anlamadım.
Bak şey yapman yeterli bak. Ne yapacaksın biliyor musun? Şu köşeye zıplayacaksın bak.
Şu an gözükmüyor mu sanki?
Köşeye keyfine bak. Geldin ya. Sadece şöyle yapacaksın. Ha, geri geldim. Gelmeyin.
Ne?
Hadi. Çabuk gel. Geldim. Hoppa. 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 Araları şey yap.
Allah'ım.
Önüne de vuruyorum ha. Çok az sıktım ama yani. Aa öne de gitti.
Bana söylüyor.
Baksana ne yapıyorlar. En köşede ben duruyorum zaten.
Ben neredeyim? Ya oraya ben.
Öldüm, sakın ölme, sakın ölme. Uy.
İki saattir öyle yapıyorum zaten.
Baba piroları burada.
Gördün mü şalımı? Abi neyiz biz be?
Oha. Hay.
Önüne vuracağız herhalde sana.
Aa.
Ne oldu?
Kırdı.
Lan ne yapacağız?
Holy cow, we really pissed her off.
Ha, şeyine vuracağım artık. Zincir zincir.
Time to seal the deal.
Zincirine vur. Aa! O ne? Hem vuracağız ama şey yapıyoruz buna. Son anda gördüm. Vuruyorum bak. Elimden gelene kadar vuruyorum. Korkuyorum da bir yandan. Ya şey. Vur vur vur. Aralara vur. Aralara vur. Hadi aferin. Sıktım sıktım. İşte bu be.
Bitti.
Çok şükür bu seviyeyi de atlatmış olduk arkadaşlar.
Oy, acaba bitsin mi? Tamam. Videomuzun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Ee, video bu kadar da sizleri seviyoruz. Bay bay.
Abone olup like atmayı unutmayın.
Bay bay.
Görüşürüz.